iki artı bir evde oturan Ayşe teyzenin veya bir artı bir evde oturan Mehmet amcanın ödediği vergiyle Boğaz'daki bir yalıda veya şehirlerin en değerli bölgesinde bir villada oturan kişinin elektrik faturası neden ödensin? İşte bu sorular üzerine yapıldı elektrik faturası düzenlemesi. Türkiye'de kırk iki milyon mesken abonesi var. Yeni dönemde bir nokta iki milyon kişinin elektrik faturasında devlet sübvansiyonu olmayacak. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı Mustafa Yılmaz konuyla ilgili açıklama yaptı. Mustafa Yılmaz'ın açıklamaları oldukça dikkat çekici. Şimdi sizin bir villanız var, kapıları otomatik, perdeleri otomatik. Devlet sizin perdenizi açıp kapatmak zorunda mı? Elektrikli aracınızın şarjını karşılamak zorunda mı? Dedi ve devam etti. Villada yalıda oturanların enerjisini neden devlet sübvanse etsin? Asgari ücretle çalışan bir vatandaşımızın ihtiyacını devlet karşılıyor. üç milyonluk elektrikli aracın enerjisini de devlet sübvanse etmesin. Elektrik faturalarındaki yeni döneme ilişkin kafanızda soru işaretleri varsa onları da açıklama kısmına bırakıyorum.